Galia Türkiye'ye hoş geldiniz. Galia paslanmaz çeki demiri montajlarımız hız kesmeden devam ediyor arkadaşlar. Montaj bandındaki aracımız 2022 model Ssangyong Musso Grand. Musso Grand fiziki yapısıyla alakalı bayağı büyük bir araba arkadaşlar. Çeki demiri için de gayet uygun ve uyumlu bir araba. Bu aracımızda müşterimizin beyanı doğrultusunda 13 pin elektrik tesisatı montajı yapıyoruz arkadaşlar. Tabii Musso Grand CAN protokolü üzerinden çalıştığı için de mutlaka ve mutlaka CANBUS modül uygulaması yapıyoruz arkadaşlar bu aracımızda. CANBUS modül uygulaması ile birlikte tabii ki önden arkaya da 12 volt besleme kablosu montajımızı gerçekleştireceğiz. Hüseyin ustamız büyük bir titizlikle montaja devam ediyor. Çeki demirimiz kullanıcısına hayırlı olsun diyoruz. Aracını ve çeki demirimizi sağlıklı günlerde kullansınlar.